D M'den yazın. Arkadaşlar günaydın. Ne günaydın? Günaydın. Yani ben daha yeni kahvaltı edeceğim. Her neyse. Çay için çay nedir? D M'den yazın. Bye. Makyajım da nasıl güzel olmuş ama nasıl? <clears throat> Özledim sizi he. Yani bir gündür konuşmalı story atmıyorum ama özlemişim sizi. Neden? Siz de beni özlemişsinizdir bence. Değil mi? Bu arada saçlarım çok güzel uzamaya başladı. Hala bu önleri birazcık kısa ama büyük ihtimal bir aya falan saçlarım tamamen böyle burada ve gürleşmeye başladı saçlarım. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Peruk aldım videolar için ve bir sürü kostüm aldım.
I drink till I'm drunk, smoke till I'm high, castle on the hill.
I saw you dancing in a crowded room. You look so
Normalde bugün çok güzel yayın açıp çok güzel bir video çekip atacaktım. Ama kafamın arkasında iki gündür çok garip bir ağrı hissettiğim için atamadım. Ee, böyle bakın, TikTok hediyesi bile burada duruyor. Yayın açar açmaz bunu açacağım. Çok merak ediyorum.
Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin.